Pek çok kişi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in her ne kadar kendisinden bahsetmese de dinine çok bağlı Müslüman bir oğlu olduğunu duyunca şaşkına dönüyor. Peki bu adam kimdir ve Kabe-i Müşerrefe'ye ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu makama girmeyi nasıl başarmıştır? Nasıl Putin'in gözetiminde dünyadaki en meşhur Müslüman komutan olmuştur? Bu soruların cevapları için izlemeye devam edin. Putin'in bilindiği üzere hiç oğlu yok. Karısı iki kez doğum yapmış ve bu iki doğumdan iki kız çocukları olmuştu. Putin'in soyunu ve soyadını devam ettirecek, işlerini devralacak ve ona yardım edecek bir oğlu olmamasından dolayı çok üzüldüğü bilinen bir gerçek. Bu sebeple olacak ki bir erkek çocuğu evlat edinmiş. Bu evlatlık Çeçenistan Devlet Başkanı Kadirov. Kadirov, Putin'e adeta bir oğul gibi yakın. Bu sebeple Putin onu Çeçenistan özerk yönetiminin başına geçirmiş. Kadirov, Putin'in ofisine randevusuz bir şekilde girebilen tek kişi. Kadirov, Putin için gerçek bir dost ve akrabalık veya kan bağı olmamasına rağmen onun manevi oğlu. Kadirov, Putin'in pek çok toplantısında ve istişare kurullarında ona eşlik etmiş birisi. Özellikle Müslüman halkı nezdinde itibar sahibi biri olduğundan onu ayrıca önemsiyor. Bilindiği gibi Çeçenistan devleti, İslam şeriatını hayatın her alanında uygulamaya çalışan bir devlet. Devlet Başkanı Kadirov ise İslami kurallara riayet etmedeki hassasiyetiyle biliniyor. En meşhur anekdot ise Putin'le bir toplantı esnasındayken namaza yetişebilmek için toplantıdan ayrılması ve telaşla mescide gitmesidir. Namaz bitiminde ise toplantıya devam etmek üzere geri dönmüştür. Putin ise bu tavırdan asla rahatsız olmamıştır çünkü Kadirov'un karakterini ve dinine bağlılığını en iyi bilen kişidir. Kadirov, Kabe-i Müşerrefe'nin kapılarının kendisine açıldığı ve içeride namaz kılma şerefine nail olan nadir kişilerdendir. Bu olay annesi ve kızlarıyla umre ziyaretinde bulunduğu sırada gerçekleşmiştir. Mekke-i Mükerreme'ye ulaştığında çok büyük bir ilgi ve hürmetle karşılaşmış, Kabe-i Muazzama'nın kapıları ona ve annesine özel olarak açılmış ve içeride namaz kılmalarına izin verilmiştir. Daha sonra da Hacerül Esved'i öpmesi için ona ve annesine müsaade edilmiştir. Sadece bu kadar da değil, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu makama girmesine de izin verilerek onurlandırılmıştır. Kadirov burada kendine hakim olamamış ve yaratılmışların ve peygamberlerin en hayırlısının kabrinin önünde gözyaşları sel olmuştur. Ayrıca senede iki kez yapılan Kabe-i Müşerrefe'nin yıkanarak temizlenmesi işlemine yardımcı olmak için ısrar etmiş, eline bir süpürge alarak Kabe-i Müşerrefe'nin temizliğine yardım da etmiştir. Kadirov, hayatı boyunca Kabe-i Müşerrefe'yi ziyaret etmekten daha büyük bir hayali olmadığını ve ona en büyük hediyenin burada olmak olduğunu söylemiştir. Kadirov, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç telinin bulunduğu bir kutuyu Birleşik Arap Emirlikleri'nden hediye olarak almış ve bu kutuyu Çeçenistan'da bulunan Ahmet Kadirov Camii'nde muhafaza etmektedir. Babası Ahmet Kadirov, Çeçenistan'da saygın bir müftüydü. Kızı Ayşe henüz 14 yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip hafız olması konusunda ona ısrar ve teşviklerde bulunmuştu.
Kadirov'un dine bağlılığıyla ilgili öne çıkan özelliklerinden biri de bakanlarının her birine sabah namazını camide cemaatle kılmayı şart koştuğu ve sabah namazına gelmeyenlere cezai müeyyideler uyguladığı bilgisidir. En büyük hamlelerinden biri, Çeçenistan'da pek çok Çeçen gencin Kur'an'ı ezberlemesi için gerçekleştirdiği seferberlik çağrısıdır. Putin'le olan ilişkileri ise olabildiğince samimidir. Kadirov, bütün hayatını Rusya ve Rusya Devlet Başkanı Putin'i korumak ve müdafaa etmek için feda edebileceğini defalarca kez dile getirmiştir. Defalarca askerlerinin ve ordusunun önünde Çeçen liderinin ve Çeçen ordusunun İslam ve Müslümanlar için olduğu gibi Rusya'yı müdafaa etmek için de canlarını, gözlerini kırpmadan feda edebileceklerini açıkça söylemiştir. Kadirov da tıpkı Putin gibi avcılık, dövüş sporları, yüzme gibi sporlara meraklıdır. En meşhur anılarından biri bakanlarından biriyle yaptığı boks müsabakasıdır. Tabii ki Kadirov müsabakayı kazanmıştı ve bakanı iyi bir ders almıştı. Kadirov birçok konuda çokça eleştiri de alan biri. Bunlardan biri aşırı lüks düşkünlüğü ve gereksiz şeylere çok fazla para harcaması ve yaptığı israfın boyutlarının çok büyük olması. Rus Başkan Putin'e körü körüne bağlı olması ve onu hiç eleştirmeyip her koşulda ona itaat ediyor olmasıyla da eleştiriliyor.